Magnezyum temel minerallerden birisi olup vücudumuzda olmazsa olmaz bir elementtir. Vücudumuzda çok önemli alanlarda görev vardır. Günümüzde çok fazla magnezyum eksikliği yaşayan ama bunun farkında olmayan kişi var. Magnezyum eksikliğinden dolayı hayat kalitemiz yüksek derecede düşebilir. Magnezyum vücudumuzda beyin damar sağlığında, kalp damar sağlığında, fibromiyaljide, migrende, kemik sağlığında, dikkat ve algıda, depresyonda, anksiyetede ve bağışıklıkta önemli rol oynar. Gelelim en önemli soruya. Vücudumda magnezyumun eksik olduğunu nasıl anlarım? En sık görülen belirtileri ele alırsak, kas kramplarım ve ağrılarım varsa ya da kalp ritim bozukluğum var dediler diyorsan vücudunda magnezyuma baktırmalısın. Uyku sorunum var, uyuyamıyorum, depresyona eğilimliyim diyorsan magnezyuma baktırmalısın. Halsizim, yorgunum, dayak yemiş gibi kırgınlığım var diyorsan, D vitamini eksikliğim var, D vitaminini bir türlü yükseltemiyorum, D vitaminim hep düşük diyorsan magnezyumuna baktırmalısın. Çünkü D vitamininin vücutta aktifleştirilmesi, üretilmesi ya da atılması için magnezyuma ihtiyaç vardır. İstenildiği kadar D vitamini alınsın, magnezyum eksikliği varsa D vitamini yeterli derecede aktifleştirilemez. Bu da D vitamini eksikliğinin devam etmesine sebep olur. D vitamini, K vitamini ve kalsiyum birbirleriyle bağlantılı olarak görev yaparlar. Birinin eksikliğinde diğerinin vücuda alınımında sorun yaşanabilir. Ayrıca magnezyum ortalama kan şekerini düzenleyebilir. Kalp hastalığı ve hipertansiyon için magnezyumu incelersek, magnezyum kasları gevşetir, ayrıca hücrelerin enerji üretim yolakları için de magnezyum önemlidir. Hücre daha iyi enerji ürettiği zaman tuzu dışarı atar ve potasyumu içeri alır ve böylece tansiyon düşer. Kas gevşemesiyle damarlar gevşer ve doğal olarak tansiyon düzenlenir. Magnezyum depresyon arasındaki ilişki çok sayıda çalışmada gösterilir. Magnezyum eksikliği depresyon puanlarını arttırmaktadır. Bu direkt etkinin yanı sıra magnezyumun D vitamini ve triptofan sentezindeki rolü ile depresyon üzerinde indirekt bir etkisi de bulunmaktadır. Bilimsel çalışmalar magnezyum açısından zengin diyetin stres, depresyon ve anksiyeteyi önlediğine dair bulgular içermektedir. Neden vücudumda yeterli miktarda magnezyum bulunmuyor? Bunu dört maddeyle açıklayabiliriz. Bu maddelerden birincisi, dışarıdan alınan besinlerden yeterli derecede magnezyum alamıyor olabilirim. İkincisi, mide ilaçları kullanıyorsak bu ilaçlar magnezyum emilimini azaltabilir. Üçüncüsü, özellikle kahve severlere söylemek istiyorum ki kahve magnezyum atılımını yükseltebilir. Ve dördüncü olarak da yine tansiyon ilaçları magnezyumun vücuttan atılımını arttırabilir.
Gelelim en önemli konulardan birine. Hangi magnezyum formu bana uygundur? Magnezyum oksit çok yaygın olan ama emilimi az olan bir form. Magnezyum sitrat, kas kramplarında, kabızlık, kemik sağlığında, kalp sağlığı için ve böbrek taşlarında. Magnezyum glisinat, depresyon, stres, uykusuzluk, kaygı, glutatyon oluşumu, migren ve baş ağrısı, aritmi, yüksek tansiyon ve kardiyovasküler sistemde. Magnezyum malat, kronik yorgunluk, fibromiyalji, migren, tip iki diyabet ve depresyonda. Magnezyum taurat, kan şekeri, kardiyovasküler sistem ve tansiyon, depresyon, hafıza ve migrende etkilidir. Magnezyumun doğal kaynakları nelerdir? Magnezyumu en fazla içeren kaynaklardan biri kabak çekirdeğidir. Yine chia tohumu, kuru kavrulmuş badem, ıspanak, yer fıstığı, soya sütü ve fıstık ezmesi magnezyumun yüksek olduğu diğer kaynaklar arasında yer alır. Tabii ki piyasada bu formların hepsini içeren kompleks takviye edici gıdalar da bulunmaktadır.